Evet, çekiyorum ki paylaşacağım.
Hadi.
Üjoka, Şinasi bu sene senin son şansın.
Bir daha söyle.
Bak 3 defa söyleyecek. Şinasi bu sene senin son şansın.
Şinasi bu sene senin son şansın. Son şansın.
Sinasi senin bu sene son şansın. Sinasi senin bu sene son şansın. Sinasi senin bu sene son şansın. Allah belanı versin.
<laughs>
Kedine kedine.
Buldum buldum. Çektin mi videoyu?
Kedine.
Evet, çektim, bir kere daha söyleteceğim. 3 kere mor vampir desin.
Mor vampir.
Evet.
Hadi çekiyor yani.
Ya bra arayı kere ne?
Bunları YouTube'a paylaşacağım.
YouTube'da paylaşacağım.
Gel fersuko çizmeye ha kay.
Na, Önce sana ondan sonra izle.
Yok.
Ha şoko. Mor vampir değil mi?
Evet evet.
Üç kere mor vampir.
Mor var bir, mor var bir, mor var bir. Kafanı
Olmadı olmadı ya şu.
Olmadı olmadı.
Daha olmadı sanki işi ya. Mor vampir. Mor.
Evet evet.
Abi iş mor vampir.
La bra. La bra kamera gel mayne ma.
Na na.
Yok abi yok.
Mor var bir, mor var bir, mor var bir.
<laughs> Heh, şimdi oldu. Bir de şey söyleteceğim. Emre.
Ha.
3 kere su şişesi.
Şu.